Ben mesela Mitrovic. Ama ben sana bir şey söyleyeceğim. Mitrovic, Edin Dzeko ile Tadic'e sorar mı Fenerbahçe'yi?
Sorar.
Onlar da dese ki üç ayda almadık alırız ama falan. Mitrovic'i gelir mi Mitrovic?
Gelmez abi, Arabistan'da tıkır tıkır para bulur.
Bak bunlara bunlara dikkat etmek lazım böyle. Anladın mı? Vedaları da düzgün yapmak lazım. Böyle orada menemen yapıldığı yerde, tamam mı? Tüpün olduğu yerde, tamam mı? Yemekhanede veda edilmez Fenerbahçe kaptanlarına. Bu yönetim yedi yılda hiçbir kaptanına adam gibi veda etmesini öğrenemedi. Hiçbir kaptanına. Volkan Demirel'e veda etmesini öğrenemediniz. Gittiniz çocuğa sandalyenin üzerinde basın toplantısı yaptırdınız. Edin Dzeko, Tadic bu takımın iki tane kaptanı aynı şekilde. Mehmet Topal bu takımın kaptanı aynı şekilde. Ya şöyle var ya bak, yaptıklarını düşünüyorum yedi yıldır.
Volkan Demir.
Hala da inanılmaz derecede biat edenlerin en büyük Fenerbahçeli olarak böyle vik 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 konuşmalarına hayret ediyorum ben ya. Ha nasıl bir biat kültürüdür bu ya?